Fikir Turu'nun dokuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihli seksenlerin ve doksanların şarkılarıyla büyüyen nesillere ne oldu başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Uğur Küçükkaplan, iki bin sekizde ilk baskısı yapılıp dilimize kazandırılan Mısır'ın Sesi kitabında "Dinlemek" diyordu Virginia Danielson, bazı sesleri diğerlerine tercih etme seçimiyle başlar. Hayatı boyunca hep tercihler yaparak yaşamına yön veren insanın dinleyeceği müzikleri de seçmesi şüphesiz ki son derece doğal. Farklı ölçütlere, her zaman tutarlı ve kestirilebilir olmayan dinamiklere dayanan estetik yargıları, zamana, mekana ve kültüre göre değişebilen tercihlerin değil de, kimliğin sabit bir parçası olarak görenler için geçerli olmasa da, ötekini anlamanın, yaşamına saygı duymanın birlikte, yaşama kültürünün temel gerekleri olduğunu kavrayabilmiş bireyler için bu seçim hakkı gayet anlaşılır. Seçim yapmaktan bahsedebilmenin mutlak şartı ise, birini diğerine tercih edebilmek için elde en az iki seçeneğin olması. Ne var ki tercih yapılırken hangi estetik yargıların belirleyici olduğu, kişinin ruh halinin, mizacının ya da geçmiş deneyimlerinin tercihlerini ne ölçüde etkilediği gibi etkenler önemli olmakla birlikte çoğu zaman bunları kesin biçimde saptayabilmek oldukça güç. Peki, hal böyleyken bireyin toplumun müzik tercihi hakkında dişe dokunur bir şeyler söylemek, derindekini değilse de yüzeye yakın olanı biraz olsun anlayabilmek mümkün mü? Mümkün elbette. Tercihlerin yüzeyinde beklenti ve arz talep dengesi, bütün bir tercih sürecinin üst üste binmiş katmanlardan oluştuğunu düşünürsek, yüzeye en yakın, dolayısıyla en görünür olan kısmın beklenti olduğunu söyleyebiliriz. Her seçim ardında mutlaka bir beklenti barındırır. Beklentiyi şekillendiren her bir unsur diğer katmanları oluştursa da derine inildikçe görüntü silikleştiği için ölçülebilir olmaktan uzaklaşılır. Bu tabloda beklenti, derindeki unsurların ortalaması olarak bize hem görece daha somut verilerle çıkarım yapabilme hem de onu oluşturan bileşenler arasında ilişkiler kurarak fikir yürütme imkanı verir. Şu halde elimizde meselenin özünü kavrayıp süreci okuyabilmemizi kolaylaştıracak iki anahtar kavram var. Biri tercih, diğeri beklenti. Beklenti söz konusu olduğunda kaçınılmaz olarak arz-talep ilişkisi devreye girer. En basit, en yalın haliyle söylersek, beklentinin yani talebin olduğu yerde o talebi karşılamak için kolları sıvayan birileri olacak, onlar ürettikleri müddetçe de bu talep artış ya da azalış göstererek devam edecektir.
Görüldüğü üzere tercih ve beklenti gibi daha ziyade kişisel ve öznel unsurların yanına arz-talep dengesi dediğimiz bir ekonomi modeli geldi, böylece konu ticari ve sektörel bir boyut kazandı. Bu yeni boyutun şemsiyesi altına popülerlik, moda, reklam gibi pek çok farklı dinamik giriyorsa da konumuzun odağı dışında kaldığı için bunların ayrıntılarına girmeye gerek yok. Müziğin endüstrileşmesi ve popüler kültürle buluşması. Sesin kaydedilmesi ve müzik teknolojilerindeki gelişmeyle birlikte müziğin yirminci asırda ticari bir ürüne dönüşerek dev bir endüstri haline gelmesi elbette ki uzun yıllara yayılan çok aşamalı bir süreç. Yine de birbirini doğuran aşamaları temsil eden bu üç anahtar kavram, konunun genel seyrinin, özellikle de dinleyiciyle sektör arasındaki ilişkinin nerede başladığının anlaşılabilmesi açısından yardımcı olacaktır. Bir de tüm bunların yanında yalnızca dinleyicilerin tercihleriyle veya piyasanın koşullarıyla açıklanamayacak. Müziğin kendi iç dinamiklerinden, onu sarıp sarmalayan politik ve toplumsal meselelerden beslenen bazı değişimler var ki görmezden gelindiğinde konunun sosyokültürel boyutu pas geçilmiş olur. O halde buraya dek kısa bir kavramsal çerçeve çizmek amacıyla temas ettiğimiz noktaları Türkiye özelinde ve başlıkta belirtilen nesiller üzerinden somutlaştırıp biraz daha açmaya çalışalım. Öncelikle seksenli ve doksanlı yılların şarkılarıyla hemhal olmuş nesillerin hangi nesiller olduğunu netleştirmek gerekiyor. Her ne kadar ilk bakışta o yılları yaşamış herkesin dönemin şarkılarıyla bir şekilde ilişki kurduğu ve dinleyici kitlesi içinde yer aldığı düşünülse de buradaki düz mantık gerçeği tam olarak yansıtmaz. Cumhuriyet'in kuruluşunu baz alırsak, bin dokuz yüz yirmili ve otuzlu yıllarda doğmuş olanlar bahsi geçen dönemlerde altmış yetmişli yaşlarındadırlar. Bu nesiller içinde yenilikleri takip eden, müziğin her türüne önyargısızca yaklaşabilenler varsa da, yaşadığımız toplumda bu tarz kişilerin bugün dahi ne kadar az olduğunu tahmin etmek zor olmasa gerek. ellilerdeki siyasi kırılmanın ve müziği de içine alan eksen değişiminin etkisiyle, bahsi geçen seneler itibarıyla bu nesillerin daha muhafazakar veya eleştirel bir yerde durduklarını söylersek, yanlış bir genelleme yapmış olmayız. İlk kuşaklar, müziğe mesafeli, değişime temkinli yaklaşım. Kırklarda doğmuş, ellili ve altmışlı yıllarda lise üniversite çağlarında olup İstanbul, Ankara ve İzmir gibi kentlerde nitelikli eğitim alan gençler arasında çeşitli gruplar kurup devrin popüler müziğine ilgi besleyenler olduğunu görüyoruz. Nitekim ellilerde Amerikan popüler müziğiyle taklit yoluyla da olsa ilişki kuran bu gençler arasında pop müziğin temellerini atan pek çok isim bulunuyor. Dolayısıyla ilk gençlik yıllarını ellili ve altmışlı yıllarda yaşayan, yetmişlere gelindiğinde müziğe bakış açıları olgunlaşmaya başlayan bu nesil, seksen doksanlarda artık orta yaşlarına ulaşmıştı.
ellilerde doğanlar içinde tablonun genel olarak pek farklı olmadığını söyleyebiliriz. Türkiye'nin siyasi, toplumsal ve kültürel anlamda büyük bir kırılma yaşadığı elliler sonrası için ise ayrı bir sayfa açmamız gerekiyor. altmışlardan seksenlerin başına kadarki iki nesli içine alan yaklaşık yirmi yıllık dönem, her açıdan olduğu gibi popüler müziğin seyri ve dinleyici kitlesinin genişleyip çeşitlilik kazanması bakımından da son derece önemli. altmışların sonlarında arabeskin doğuşu. yetmişlerin ikinci yarısından itibaren pop müziğin yerel unsurlardan beslenmeye başlayarak seksenlerde piyasayı domine eden arabeskin de etkisiyle özgün kimliğini bulması. doksanlarda arabesk müziğin önceki senelere kıyasla etkisini yitirmesi ve yerini pop müzikteki patlamaya bırakması derken, iki binlerin başına kadar süren önemli değişimlerin yaşandığı otuz kırk yıllık bir dönemden bahsediyoruz. Peki, tüm bunlarla altmışlı ve seksenli yıllar arasında doğan iki kuşak arasında nasıl bir ilişki var? altmışlar kuşağı, darbelerin gölgesinde büyüyen dinleyiciler, yirmi yedi Mayıs darbesini bizzat yaşayıp idrak edemese de iklimine doğan. Çocukluk yıllarında on iki Mart muhtırası verildiğinde olup biteni anlayamasa da gerilimi hisseden. Olayların içinde fiilen yer almasa da gençliğinin en güzel yıllarını on iki Eylül darbesinin kaotik ortamında yaşayan altmışlar kuşağının bu dönem ve onun müziğiyle kurduğu ilişki doğal olarak öncekilerden farklı gelişti. Her şeyden önce bu nesil elliler ve öncesini kitaplardan okudu. Müziği ise ötede beride maruz kalmadan bilinçli bir yönelimle dinledikleri yaşlar seksenlere, doksanlara denk geldi. Dolayısıyla hem yaş hem de içinde bulundukları koşullar itibarıyla bu dönemin müziğiyle önceki kuşaklara göre daha derin, güçlü ve en önemlisi organik bir bağ kurdular. yetmişlerin ikinci yarısıyla seksenlerin başında doğanlar ise yirmi yedi Mayıs'ın etkileri devam ediyor olsa da siyasi açıdan suların biraz daha durulduğu dönemlere denk geldiler. Popüler müziğin özgün örneklerinin verildiği seksenlerde çocukluklarını, pop'un coştuğu doksanlarda ilk gençlik yıllarını idrak eden bu kuşakta seksenler ve doksanların popüler Türk müziğiyle sıkı ve özel bir ilişki kurdu. Fakat önceki altmışlar kuşağından önemli bir farkı olduğunu söylemeliyiz. Bu nesil, iki binlerin başından itibaren teknolojinin getirdiği küresel boyuttaki değişimlere, yerel ölçekteki siyasi ve kültürel dönüşüme gençlik yıllarında tanıklık etti. Müziği de içine alan kopuşu ve gelecek kaygılarının eşlik ettiği belirsizliği hızlı bir geçişle araya olgunluk evresi giremeden deneyimlemek zorunda kaldı. Biraz da bu sebeple doksanlar ve sonrasında doğanlarla o bildiğimiz kuşak çatışmasını aşan, eleştirel olmanın yanı sıra aralarına kalın çizgilerle keskin sınırlar çizen, mesafe koyan bir tavır geliştirdi.
Kendinden önceki kuşağa karşı böyle bir tutum içinde olmazken sonrakilerle belirgin farkları olduğunu, kopuş temsil ettiğini düşündüğü, yaygın tabirle Z kuşağından ayrıldığını, her fırsatta onlar gibi olmadığını vurgulama ihtiyacı duydu. Nitekim müzik de bunu yaparken sıkça başvurduğu, kendini ifade ederken vitrinin en önüne koyduğu bir kimlik belirteci oldu. Nostaljinin sığınağında müziğe tutunmak. iki binlerin giderek kısırlaşan kültür sanat ortamından güncel olarak yeterince beslenemeyen popüler kültürün son yıllarda yoğun olarak kullandığı, bugün artık manipülasyona elverişli bir araç haline gelmiş olan nostalji kavramı da seksenli ve doksanlı yılların bir asr-ı saadet dönemi olarak algılanmasında, hatta o seneleri yaşamamış gençler arasında bile böyle kabul görmesinde büyük rol oynadı. Böylece altmışlardan seksenlere kadar ki arada doğan iki kuşak bu yılları popüler müziğin son nitelikli örneklerinin verildiği, onu besleyen popüler kültürün en renkli, en zengin evresine tanıklık edilen dönem, adeta kopuştan önceki son çıkış olarak gördü. Nitekim müziğine olduğu kadar müziğe içkinleştirdiği objelere, olaylara, kişilere, ezcümle müziğe görüntü açısından arka plan oluşturabilecek her türlü görsel öğeye karşı tutkulu bir hayranlık geliştirdi. Dahası bununla kendi yaşamı ve gençliği arasında özdeşlik kurdu. Bu söylediklerimden durumu patolojik bir vaka gibi gördüğüm anlaşılsın istemem. Nitekim ben de seksenler kuşağının bir ferdiyim. Kaldı ki bütün ülkece faturasını ödediğimiz dönemin elim olaylarını unutmadan rahat bir nefes almak, kimliklerini inşa etmek ve geçmişe kök salabilmek amacıyla kendilerine steril bir alan açmaya çalışan insanları anlamak için onlardan biri olmaya da gerek yok. Üstelik kendilerini güven ve huzur vaat eden, nostaljinin büyülü kollarına bırakan bu insanlar halüsinasyonda görmüyorlardı. Günümüzde müziğin ve sanatın içinin boşalmasının başlıca sebeplerinden olan bağlam eksikliği, bu yıllarda tüm yaşamı tehdit eden bir sorun değildi henüz. Ne var ki son derece önemli olan bu bağlam mevzusunun ayrıntılarını şimdilik başka bir yazıya paslamamız gerekiyor. Evet, konumuz sosyoloji değil. Fakat sosyolojisine bakılmadan anlaşılabilecek bir konu da değil. Zira her ne kadar müziği ele alan bir metin kaleme almaya çalışsak da başlıktaki soruyu sorduğumuz an sosyolojinin sınırları içinde buluyoruz kendimizi. Dönelim tekrardan sorumuza, seksenlerin doksanların şarkılarıyla büyüyen nesiller nerede? Hala aramızdalar. Muhtelif yerlerde olsalar da çocukluklarını internetsiz dönemde yaşamış. İnternetle akıllı telefonlar değil, tüplü monitörleri olan bilgisayarlar aracılığıyla tanışmış.
Bugün gündelik hayatı hıza indirgeyip yaşamın içini dolduran ne varsa gözden kaçırılmasına sebebiyet veren teknolojiyle ilişkisinde çoğu zaman mesafeyi korumuş. Müzikle, sanatla ve kültürle belki de son organik bağı kurabilmiş nesiller, bugünkü müzikleri de takip etseler de seksenlerin, doksanların popüler müziğini dinlemeye, o şarkılarla bağ kurmaya devam ediyorlar. Onları görmek isteyenler, ekseriyetle nickname'lerinde doğum tarihleri yer alan bu kişilerin, kliplerini de bayıla bayıla izledikleri şarkıların YouTube videoları altına yazdıkları yorumlara bakabilirler. Sesli harflerin yutulmadığı, sonraki nesillere kıyasla imlanın daha düzgün olduğu, şarkılarla özdeşleştirilen duygu ve deneyimlerin ilk günkü tazeliğiyle hissedilip yansıtıldığı bu yorumlar, sadece bir dönemin müziğine değil, dinleyici profilinin algısına ve beklentilerine dair de bir şeyler söylüyor.